Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber oyunda fark etmediğiniz şeyleri göstereceğim. Yerleri, bilgileri. Bunu bir tanesi var, %100 bilmiyorsunuzdur diye diyorum. Yani hiç görmedim videolarda izlediğimden. Şimdi arkadaşlar dostluk maçı yapıyoruz. Kısaca. Şöyle dostluk maçımı yaptım. Haritamı da seçiyorum. Haritamızı elmas kapmacaya bir geldik, değil mi? Kaç sıra var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şimdi arkadaşlar burada bundan sonrası elmas kapmaca. Siz geliyorsunuz şuradan böyle boş alan var ya, elmas kapmaca alan. Onun bir üstündekini seçiyorsunuz. Bu. Alıyorsunuz bunu arkadaşlar. Karakterin Jack olmayacak bir şekilde. Ne alayım? Düşük karakter alayım, sonra beni öldürmesinler. Arkadaşlar şey aldım. Daryl aldım. Botlar iyi. Şu Barley'leri hep öldürmedim. Evet arkadaşlar. Nereye gidiyorum ya? Arkadaşlar burada Jackie'nin bombaları... Ay, Jackie'nin bombası demişim. Arkadaşlar burada Jackie'nin tost ekmeği, ondan sonra içecek yeri, şeyi, kutusu, içeceği, sonra şapkası, sonra Jackie'nin şeyi var, matkabı var. Ama arkadaşlar bir de Dynamike'ın bombaları var. Şimdi bir de çıkalım, bir Jackie ile girelim. Karşıda it var. Bakın arkadaşlar şimdi Jackie her şeyini giymiş, çıkarmış, yemiş, içmiş, gelmiş buraya. Maça gelirken çok tuhaf bir duygu. Arkadaşlar bir de size neredeyse sizin yüzünüz bilmediğiniz bir şey. Arkadaşlar bakın burada Carl'ın şeyi var, arabası var. Hani böyle gidiyor ya, o arabası var. Bunu birçok kişi hiç görmemiştir. Düş bizim şu gizlice karşı tarafa geçmemiz lazım. Çünkü karşı tarafta şey böyle Mickey'i de öldürdüm. Mickey diyor. Uy, iyi vurdu. Bizim gizlice karşı tarafa geçmem lazım.
Bakın arkadaşlar, burada da bombalı ya, aha. Dynamike geçti. Dynamike geçti. Cin geçti. Korsan Cin geçti. İnanmıyorum. Benim oraya gitmem lazım. Abi öldürmeyeceğim sizi ya. Ama öldürdüm. Öldürdüm. Arkadaşlar Dynamike geçti. Bakın Dynamike geçti. Carl geçti. Arkadaşlar ben bir şey demek istemiyorum. Bunu hiç kimse bilmiyor. Dynamike'le girelim. Çok şey var. Çok. Dynamike'le girelim bakalım Dynamike'ın bombaları gidecek mi? Bakıyorum. Dynamike'ım nerede benim? Ne? Aldım, girelim bir. Çok çok tuhaf değil mi? Aşırı tuhaf bir şey bu. Ama oraya nasıl gideceğim bu canlı? Sıkıntım var. Arkadaşlar beni korur ya. Bova. Yok ben gidemem ki. Ama arkadaşlar burada Dynamike'ın bombaları duruyor. Öldü mü? Bakın. Şimdi bir şuradan geçsin. Hiçbir kimse yok arkadaşlar. Bakın. Herkes boş gidiyor. Herkes boş. Hatta arkadaşlar kral tacı var. Bomba var. İşte arkadaşlar fark. Çıkayım yani. Bir de karla gidip bakalım o küreyi yani işte gitti şey gidiyor mu? Bilmiyorum gitti. Rahatsız etmeyi alayım. Size arkadaşlarımı tanıtmayayım, belki ondan da rahatsız olabilir.
Cevabı söylüyorum. Gördüm. Evet arkadaşlar, Carl'ın gittiği, bindiği araba yok. Bakalım o karşıdaki tren boş mu hala? Şuradan pusarak gideceğim. Onun çünkü. Hadi ya, tam görmüştüm. Arkadaşlar Dynamike ve Carl orada duruyor. Ne oluyor ya bu oyunda? Arkadaşlar oyun hatalarını gördünüz. Çok tuhaftı. Yani çok tuhaf. Acayipti. Arkadaşlar bu videoya özel sizden bir 10.000 ay 10 like istiyorum arkadaşlar. Cidden bu çok bir şey sayı. Daha büyümedi kanalımıza, sizi öpüyorum. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.